Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber oyuna yeni gelen Evo silah desenini alacağız arkadaşlar. M P kırk KROMSONİK biliyorsunuz. Shorts videolarında falan da göstermiştim. Oyuna geldi. Dün gece geldi arkadaşlar. Ben dün gece bir arkadaşta kalmıştım. Ve gece bir baktım böyle M P kırk gelmiş ama videosunu çekemedim. Eve şimdi geldim. Evde direkt videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Sona kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açtıktan sonra video yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsini okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Ayrıca efsane videoları devam etmek istiyorsanız, izlemek istiyorsanız kesinlikle takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar son video bir hafta aradan sonra bin izlenmeyi geçmiş. Bu yüzden desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Şöyle tekrardan bana eskisi gibi destek olursanız çok sevinirim. Hepinizin desteğine ihtiyacım var. Şu anda toparlanma aşamasındayım biliyorsunuz ki. E, tekrardan umarım toparlanabiliriz. İzlenmelerimizi daha güzel yapabiliriz diyorum. Ve M P kırk KROMSONİK için hemen arkadaşlar şöyle bir elmas harcamamızı yapalım. Genel olarak büyük bir silah, onu söyleyeyim. Yani Kobra'dan daha büyük duruyor. Şöyle bakarsanız elde falan çok büyük arkadaşlar. Çok bayağı büyük yani. Son haline bakın bir de. Arkadaşlar boya bakar mısın? Çok büyük yapmışlar. Niye bu kadar büyük bilmiyorum ama büyük yani ve yüz parçaya çıkıyor. Şey, genel olarak güzel, şanslı bir şey olacağını düşünüyorum. Şanslı bir çevirme. Çünkü bu çarklar genelde biliyorsunuz şu anda popüler olan çarktır ve genelde güzel geliyor bu çarklarda. Zaten büyük ihtimalle artık bu çarklarda gelecek her şey. Çünkü bu çark çok popüler. Şu buzu falan da seviyorum bayağı ya. Umarım belki buzla çıkartabiliriz. Arkadaşlar ben direkt hızlı geçeceğim beklemeden. Bence hiç fena değil. Beşli üçlü falan geldi. Çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama on dört parça az tabii ki. Devam abi onlu. Oo arkadaşlar çok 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 çok. Bu bayağı bayağı kötü oldu. üç yüz elmasımız gitti şu anda yani. üç yüz dört yüz falan gitti. Bir şey diyeyim mi? Çok kötü oldu ya. Bunu acaba bek- bekleyelim mi? Bekleyelim abi. Beklemeden basınca çok... Buzu aldık. Ohoho! Arkadaşlar buzu aldık galiba. Ben öyle gördüm. Abi bunu beklemek lazım. Arkadaşlar bunu beklemek lazım. Ben saçma bir hareket yaptım. Niye direkt geçtim? Bekleyince galiba daha güzel. Buzu aldık arkadaşlar. <laughs> Oho! Buz harbiden çok iyi bu arada. Bunu çok sevdim. Aga gönlüm temiz ha arkadaşlar. Harbi diyorum gönlüm temiz. Gönlüm bayağı temiz ya herhalde. Yani parçalara bakın bir de daha güzel oldu arkadaşlar. Bekleyin bunu. Bu parçaları direkt hızlı geçince olmuyor aynen. Tamam, etkinliği çözdük. Bekliyoruz. Beklemeli. Beklemeli aga. Direkt geçmeyeceğiz. Aynen. Parça ver. Eyvallah beşli falan. At ka- Adamsın. Adamsın. Üçlü geldi. Güzel. Bekle abi. Belki M P kırk falan da alır şimdi. Gönlümüz temiz ya. Hadi M P kırk da gelsin. Evet güzel. Parçaları aldık gene. kırk bir parçamız oldu arkadaşlar. Yani şu an altı yüz yedi yüze yakın bir elmas gitti ama bence güzel.
Tabii o ikinci çevirme çok kötüydü de. Buzla beraber onu topladığımızı düşünüyorum. Yani buzu aldıktan sonra şansımız bence yerine geldi aga. Buz yeter çünkü o buz çok iyi abi. Buz gerçekten çok iyi. Aa, bekleyince de oğlum benim genel olarak şansım kötü arkadaşlar. Bu bence benimle alakalı bir şey. Bu yüksek ihtimalle benimle alakalı. Ben çevirince böyle bir şey oldu. Bence direkt hızlı mı geçelim ya? Direkt hızlı geç abi. Tekrardan hızlı geçiyorum. Hızlı. Gene buz geldi galiba. Gene buz geldi, yemin ediyorum. Arkadaşlar sanki gene buz geldi. Oo, bir şeyim, çok elmas harcadım ben. Ben çok elmas harcadım. Biraz bekleyeyim gene. Bana parça vermiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Onu çözdüm yani şu anda. Parça vermiyor. Vallahi vermiyor. Genel olarak. Normalde bu etkinlikler tabii ki şanslıdır. Bak birli veriyor, gördün mü? Şanslıdır. Ben çevirince çok kötü oldu. Onun nedenini anlamadım. Ben çevirince çok kötü oldu abi. Hani buzu veriyor eyvallah, buzu veriyor okey de. Buzu galiba bir de iki kere verdi. Ben öyle gördüm. Harbiden iki kere gördüm. <laughs> Yani buzu verdiği için mi parçaları az verdi onu anlamadım ama. Aa bak şu an güzel verdi. Şu an var ya. Oo beş beş beş. Arkadaşlar on altı yirmi parça geldi. yirmi tane geldi. Kanka şimdi bak. Sakin ol, tamam mı? Tekli tekli gidelim. Bak tekli tekli gidelim. Tekli de yaparız bu işi, inanıyorum. Ama kutu verme ne olur. Parça ver eyvallah. Parça ver abi. Oo böyle gidersek kanka, böyle gidersek. Arkadaşlar böyle olmaz. Çünkü teklide hiç parça vermiyor gibi bir şey yani neredeyse. O yüzden biz direkt son kez bir onlu çevirme basıyorum bak. Bekliyorum, beklemeli. Beklemeyince daha kötü. Güzel. Üçlü geldi bir tane. Hadi. Birazcık hayal kırıklığına uğradım bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü buzu aldığımız için şansımız düştü galiba yani. Öyle bir şey oldu derken abi çok kötü. Abi doksan yedi. Oo arkadaşlar biz bittik bu arada ya. Şimdi biz harbiden bittik. Dur. Parça versene. Ne olur parça ver. Vallahi elmasım bitti kanka. Şurada yani çok elmas harcadım bak. Parça tamam. Bir tane iki tane kaldı bak. Üçlüyü ver gideyim. Üçlüyü ver gideyim. Oyalama adamsın. Beşli oh. Sonunda beşli verdi ya arkadaşlar. beş yüz elmasımız kaldı şu anda. Harbiden bakar mısın? beş yüz elmas kaldı. iki bine yakın bir elmasımız vardı en başta. iki bin bilmem kaç. Hadi iki bin iki yüz olduğunu düşünelim.
Hadi ya da iki bin olduğunu düşünelim arkadaşlar. bin sekiz yüz iki bin elmas gitti şu anda. Harbiden yok lan, beş yüz elmasımız kaldı. Yani bin beş yüz bin yedi yüz elmas falan harcadık. Onu kesin diyebiliriz. Yani en az bin beş yüz elmas gitti arkadaşlar buna. Ee, bence pahalıya patladı. Normalde dokuz yüz bin elmas sekiz yüze falan çıkarıyor millet. Ama biz birazcık iki katı fiyatı almış gibi olduk. Sonuç olarak aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun, yorumları alırım. Şöyle. Evet, M P kırk Chrome Sonic'imizi aldık. Bence buz bana erken çıktığı için buzdan dolayı şansımı düşürmüş olabilir diye düşünüyorum. Yani başka bir açıklaması açıkçası yok gibi. Şimdi buradan ne alınabilir? üç parçamız var. Şu An doksan dört kutusu mu, kıyafet mi? Dur. Kıyafet var. Kıyafeti alalım ya. Belki şansa bala. Bu arada arkadaşlar bir yorum gördüm. En sevdiğin kombini sonraki videoda yapar mısın demişti birisi. Sonradan o yorumu kaldırdım, bilmiyorum, bulamadım ama e, o söyleyen kişi için yaptım. Bu benim en sevdiğim kombin. Haberiniz olsun. Yani böyle alevli gözler falan filan, işte sarı gözler. Şu maskeyi çok seviyorum. Bu altın vücutla çok güzel oluyor. Siyah pantolon, siyah ayakkabı, siyah saç. Bu benim en sevdiğim kombin ama çok fazla kullanmıyorum. Genelde farklı böyle enteresan kombinler kullanıyorum. Fakat en sevdiğim bu, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu silahı almamın tek sebebi koleksiyon bu arada. Hani bunu yükseltip yok son seviye bilmem ne yapmayacağım. Öyle düşünmeyin. Koleksiyon hesabı yapıyoruz sonuçta burada. O yüzden bunun bizde olması daha güzel bir şey. Yani aldık böyle işte sizlerle beraber. otuz parça, bak bunun parçasını da vermedi. M on dördün parçasını vermişti hatırlıyorsanız iki seviye için. Bunu ilk seviye yapamıyoruz çünkü vermedi. Ya M on dört ile aynı özellik arkadaşlar. Şu kırmızı olanla aynı gibi düşünebilirsiniz. Tabii boy olarak falan daha büyük bir silah bu, onu söyleyebilirim. Çok büyük. İşte arkadaşlar yine şöyle ifadesi falan filan da bu şekilde var. Gene buradan göstermiş olayım. İfade falan güzel de değeceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar buz desenimiz şöyle bir buz. Birazcık kuşanacağım çünkü çok güzel harbiden. Ultra voltajdan iyi değil tabii ki ama harbiden bu da güzel arkadaşlar. Güzel, şimşek mimşek severim ben. Birazcık kuşanırım bunu. Harbiden birazcık kuşanırım. Hatta belki biraz fazla kuşanabilirim. Bayağı güzel bir desen. yetmiş sekizinci buz desenimiz oldu. Burada da arkadaşlar ikinci Evo silah desenimiz olan M P kırk. Şu an gösteriş olsun diye kuşandım. Normalde kullanmayacağım, haberiniz olsun. Kobra bana göre en güzelidir. O yüzden onu kullanmayacağım. Evet arkadaşlar son kez şuraya da bakalım. Parçalarımız falan filan. Silah kutularımız yine böyle birikti. Kasa kutular sonraki videosunda onu bir ara çekeriz böyle bu yapes bitmeden. Evet arkadaşlar M P kırkımız böyle. Şu an gösteriş olsun diye elime aldım. Haberiniz olsun. Videoda sizlere gösteriyorum. Normalde kullanmayacağım. Bana göre Kobra daha iyi dediğim gibi. Video bitince direkt Kobra'yı kuşanacağım.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, siz hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Elmas olarak sıkıntımız yok. Zaten şurada üyeliğimiz var. O yüzden çok da üzülmemize gerek yok diye düşünüyorum. Yani oradan elmasımız her gün geliyor zaten. Sıkıntı yok. Biraz fazla harcasak da bu bizim için sıkıntı değil. Umarım beğenmişsiniz. Dediğim gibi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Umarım en kısa sürede toparlanabiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.